Gaziantep'ten, Gaziantep T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gaziantep'te fuar merkezindeyiz ve şu anda fuar çok kalabalık. Burada ayakkabı fuarı düzenleniyor ve katılım çok fazla. Sizin için burayı geziyoruz. Fuar arkadaşlar Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli ülkelerinden çok sayıda katılımcı tarafından ziyaret ediliyor.
İç acısı demeyin. Zorlanma var. Fiyatlarda zorlanıyoruz.
Nasıl üretim yapabiliyor muyuz?
Üretimde halkın talebine bakacağız.
Peki malzeme bulamıyor, bulabiliyor musunuz?
Malzemede de zorluk var. Yani malzemede de zorluk var. Yani bu şekilde nasıl yapacağız? Allah yardımcımız olsun. Hesap.
Bundan terlik olduğundan buldum ya.
O zaman bekle döneyim şöyle.
Ha tamam. Ha.
İkinci kısım dediği ha şu alt tarafta hocam.
Bugün yok mu şey? Bugün yok mu?
Katılımcı var arkadaşlar. Yurt dışından, yurt içinden çok sayıda katılımcı gelmiş gördüğünüz gibi. Çok koymuş abi. Evet ya. Ayak ya abi sonuçta model. Hoş bulduk abi. Hayırlı olsun inşallah. Arkadaşlar ayakkabı yanında ayakkabının yan ürünleri fuarda burada fuarda görülebilecek nitelikte çok sayıda modeli, makine ekipmanlarını, üretimini, dericileri görmeniz mümkün arkadaşlar.
Evet. Terlik fuarları da.
Çeşitleyelim duruşumuzu.
Ay ben içine gireceğim, ben öyle çek. Kafama geçeyim, içine gireceğim, öyle çek.
Sol ayağını biraz içeri.
Evet arkadaşlar şu anda
Hadi.
evet burada da terlik
Ya bunu paylaşmayacağız. Story'ime atacağım bunu gece.
Dur ya bir çekeyim belki paylaşırım.
Sakın bunu bir yerde paylaş. Bir dakika dur.
La dur dur sen şey.
Bence şöyle bir önce benim elimi sönmez çıksın. Hanımefendi şöyle bir olur musun?
Çekil Murat oradan. Çık çık. Çekil Murat.
Olmadı. Ah, yüzünüzü alamadım.
model bulmuşken terlikle beraber.
Bir modelin gireceğini hiç aklına getirmemişsin.
Evet, ayakkabıların gördüğünüz gibi arkadaşlar yan sanayi üretimleri ile alakalı her şey var fuarda. Abi bak bu standı sevdim ben. Her şey şeffaf. Öyle öyle. Yani ben daha öyle ya da böyle bir hareket var.
Kuşlar da yağıyor. Fuar arkadaşlar Ortadoğu Fuar Merkezi'nde gezilebilecek.